İstanbul İnönü Stadı'ndan iyi akşamlar değerli seyirciler. Muhteşem derbide Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde sizlerle birlikteyiz. Musa abi. Fazla heyecanlanma, çakacağız. Kaleye baktı. Vurdu boşa ve gol! Ve gol ve gol! Ertuğrul'a doğru. Ertuğrul Amokachi! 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 Amokachi düştü. Amokachi ve gol! Gol gol! Ceza sahasına. Orta ve top alanda gol! Top alanda gol! Ertuğrul ceza sahasına. Mehmet topla vurdu ve gol! Gol gol! Şifo Mehmet attı! Şifo Mehmet attı!
Alpay, zorlu bir mücadele ve galip gelen siz oldunuz.
Valla söylenecek bir şey yok. Bu maçtan atmosferi, stres çok büyük oluyor. İyi konsantre olduk. Perşembe günkü vermiş olduğu maçın biraz yorgunluğu vardı üzerimize. Tabii der, der maçından üç puan aldığımız için mutluyuz.
Musa abi. Fazla heyecanlanma, çakacağız.